Herkese merhaba, Zonguldak'ta öğrenci olmakla ilgili olan videoma hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak şehir hayatından bahsetmek istiyorum. Şöyle şehir hayatından bahsedeceğim, KYK imkanlarından bahsedeceğim ve daha sonra neylerden? Fiyatlardan bahsedeceğim. Üniversitenin kendi eğitim hayatından bahsedeceğim. Yani eğitim düzeyinden bahsedeceğim. O yüzden ilk olarak şehir hayatından başlayalım. Zonguldak yaş itibariyle yüksek bir yaş kitlesine sahip. Yani öğrenci şehirlerinden birisi olarak sayılmıyor. Ben neden Zonguldak'la ilgili video çektiğimi çok kısa bir şekilde açıklayayım. Çünkü diğer videolarıma eğer baktıysanız Sakarya Üniversitesi'nde okudum. Bir süre Çanakkale Üniversitesi'nde de, yani 18 Mart Üniversitesi'nde de öğrencilik yaptım. Ama hiç Bülent Ecevit'te, yani Zonguldak'ta üniversite öğrencisi olmadım. Fakat Zonguldak'ın ilçesi olarak anılan Karadeniz Ereğli'de yaşıyorum. Ereğli'de yaşadığım için de Ereğli'nin ve Zonguldak'ın fiyat listesine ya da işte Bülent Ecevit'in konumuna hakimim ve daha öncesinde Bülent Ecevit'te maalesef sınavlara girdim ve sınavlara girdiğim için de oranın bir düzenine de artık aşinalığım var. Şimdi ilk olarak şehir hayatından bahsedeyim. Genel olarak Zonguldak olarak bahsedeceğim ama bir süre Ereğli'ye de değineceğim. Zonguldak yaş itibariyle yüksek bir yaş kitlesine sahip. Yani genç nüfusu yok, yani <laughs> yok derken genç nüfusu tabii ki de var ama genç nüfusu daha yoğun olan bir şehir değil. Gezmeyi çok seviyorsanız şehir içerisinde bu şekilde aktivite yapabileceğiniz yerler yok denecek kadar az. Yani bu söylediğim gece hayatıyla ilgili, yani eğlenebileceğiniz mekanlarla ilgili canlı müzikler falan var evet, ama bence diğer kısımlar yok diye biliyorum ben bu arada. Araştırmasını kendiniz yapın. Fakat <laughs> ben neden video çekiyorum o zaman siz araştırmasını kendiniz yapacaksanız. Neyse, yani yok denecek kadar az, yani bu konuda eminim. Şöyle bir şey söylemeliyim ki eğer okuyayım, gezeyim diye geliyorsanız bu şehre, bence böyle bir şehirde çok da beklentinizi alamazsınız. Yani şöyle alamazsınız. Açıkçası gidip de ücra köşelerden geliyorsanız ve Zonguldak'a geliyorsanız tamam, belki tatmin olabilirsiniz. Ama gidip de işte sallıyorum öğrenci şehirlerinden biri olan Eskişehir'den, Çanakkale'den, işte İstanbul'dan, Ankara'dan Zonguldak'a geliyorsanız bence beklentinizi karşılamaz açıkçası. Ama ben işte istediğim bölümü Bülent Ecevit'le tutturdum. Şimdi sen bu şekilde söylediğin için Bülent Ecevit'ten soğuyorum derseniz de o kadar da kötü bir şehir değil yani. Ben Ereğli'de yaşıyorum ve Zonguldak'ın ilçesi olan Ereğli'de. Ereğli mükemmel bir yer yani. Size bahsedeceğim ilerleyen kısımlarda. İlk başlarda bunları da söyleyeyim de şimdi Bülent Ecevit kötüymüş deyip de videodan da çıkmayın. İlk olarak eğleneyim, gezeyim kısımlarını söyledim. Bu arada notlarımı da aldım, öyle geldim. Çünkü bazı şeyleri atlamak istemiyorum ve başlıklar halinde aldığım için de düzenli şekilde gitmek istiyorum. Şehirde çevre illere yapılan geziler, turlar var. Karabük, Kastamonu, Bartın, Safranbolu gibi yerlere gidebilirsiniz. Mesela Cam Teras falan vardı. O şimdi hangi şehirdeydi tam olarak hatırlayamadım. Karabük'le Kastamonu'nun kısımlarını karıştırıyorum ikisinden birinde ama ya oralara gidebilirsiniz. Yani olabildiğince çevre illeri gezersiniz. Ve bence kesinlikle ama kesinlikle Zonguldak'a geldiğinizde yapmanız gereken listenin ikinci sırasında Ereğli'ye gitmek. Zonguldak'ın aktifliği yok evet ama bence Ereğli Zonguldak'a göre daha aktif bir ilçe maalesef. Maalesef kısmını ilçeden dolayı söyledim. İnşallah bir gün biz de il olacağız. Zonguldak kıyı kesimlerde yer alan illerden birisi olduğu için sahil kenarları çok güzel bence. Mesela Zonguldak'ın Kilimli sahili var. Aa pardon, Kilimli değil, Kozlu sahili var ve Kozlu sahili de bence güzel bir sahil. Aynı zamanda Zonguldak'ın AVM'sinin yanında da böyle bir bayır aşağı iniyor ve sahil kenarında oturabiliyorsunuz. Bence orası da çok güzel bir alan. AVM'sinden çok kısa bir şekilde bahsedeyim. AVM'si var ama yanlış bilmiyorsam ya bir ya iki tane AVM, ya bir tane kesin var tabii ama ikinci AVM'de var diye hatırlıyorum. AVM'si çok büyük olan bir AVM değil. Çevresinde işte Starbucks, Columbia gibi kafeler var. Evet ama içerisindeki mağazalar çok çeşitli mağazalar yok açıkçası. Büyük şehirden gelenlerin beklentisini karşılayacak bir AVM değil. AVM üniversiteye çok yakın. Açıkçası Zonguldak'ın şehir hayatında çok bahsedecek şeyler olmadığı için olabildiğince bahsetmem gereken konulara değindim. Eğer bahsetmediğim konular varsa her konuda bu arada bahsetmediğim bir konu olursa yorumlara yazabilirsiniz. Araştırmaya çalışırım. Eksik bilgi verdiysem de orada okuyan belki öğrenciler de bu videoyu izler ve yorumlarda yazabilirler. Fiyatlar hakkında çok kısa bir şekilde bahsetmem gerekirse, üniversiteye yakın ev fiyatları 2000-3000 civarı arasında. Bu videoyu çekmeden önce de araştırdım. Yani bu bilgiler açıkçası güncel bilgiler. Olabildiğince üniversiteye yakın tutmaya çalışın bence evi. Çünkü üniversite zaten AVM'ye de çok yakın olduğu için çarşıyla bence çok işiniz olmayacak. Hem sahile yakın hem AVM'ye yakın üniversite. Bu nedenle de üniversiteye yakın ev tutmanız daha iyi. Yurt fiyatları hakkında çok bilgim yok açıkçası. Ama yurt fiyatları hakkında şunları söyleyebilirim. Üniversiteye gitmeden önce Google'da kendi çapınızda bir araştırma yapın ve bu araştırmanızda da işte notları alın. Burayı gezmeliyim, şurayı gezmeliyim diye yurtlarınızı yazın ya da işte apartlara gitmek istiyorsanız ki Zonguldak'ta apart sistemi var mı çok bilmiyorum ama mesela Sakarya'da apart imkanı çok fazla ve apartta genelde işte mutfağınız ayrı oluyor. Yani yurtlarda yemek veriliyor ama apartta yemek verilmiyor. Apartla yurtun gerçekten önceden ayrımı bu şekildeydi. Yani yemek veriliyor, diğerinde verilmiyor. Yurtlarda aile izin verildikten sonra giriş çıkış saati çok karışılmıyor. Apartta da öyle. O yüzden bunu ayrım olarak saymıyorum. Artık gerçekten yurtlarda da yemekler verilmemeye başladı. Mesela bazılarında ocak bile yok ya. Yani Sen nasıl bir yurt olabilirsin ki? Sen yurt değilsin o zaman. Devlet kuruluşundan bir yere bağlı oluyorlar ve devlet kuruluşundan bir yere bağlı olunca da hemen kendilerine yurt diyorlar. Öyle bir şey olmuyor yani bence. Yurt dediğin yemek verilir. Sabah, akşam, öğlen. <laughs> Abartmayayım. Öğlen de değil de hadi sabah da vermiyorsun. Akşam verilir yani. Yurtlardan bahsedecek olursam apart, yurt gibi şeyleri bir listeleyin. Listelediğiniz yurtları ve apartları gitmeden önce hangi şehirdeyseniz olduğunuz yerde durun ve telefonla arayın. Apartlar hakkında bir bilgi alın. Sonra o apartın ismini konuma yazın. Konumun uzaklığına bakın, üniversiteyle konumun uzaklığına. Bence bu imkanları gitmeden önce yapın ki oraya gittiğinizde daha verimli sonuçlar alın. Zonguldak hakkında söyleyecek şeylerimden birisi, açık olalım. Bence gelişmiş bir şehir değil ama gelişmekte olan şehirlerden birisi. Gelişmiş de herkesin gelişmiş kendine gelişmiş arkadaşlar. Şimdi ben gelişmişi farklı yorumluyor olabilirim. Siz farklı yorumluyor olabilirsiniz. O yüzden bana göre öyle. Birazcık kampüsten bahsedeyim. Farabi kampüsü ana kampüsü ve genelde üniversite bölümleri burada yer alıyor. Ve bence gitmeden önce, yani tercih etmeden önce kesinlikle hangi kampüste olduğunuza bakın. Benim tercihim her zaman ana kampüste olmak. Ana kampüste olmayınca bence üniversitenin ruhunu alamıyorsunuz, tadını alamıyorsunuz. Çünkü diğer taraflarda ayrı bir şekilde olunca orası sadece bir binadan ibaret oluyor ve bence üniversite hayatı olmuyor. Aynı zamanda çevresinde kafeler var. Yani çevresinde kafe olması bence çok önemli. Gitmeden önce karnınız acıktığında veya döndüğünüzde gerçekten kafeler ya da işte arkadaşlarınızla üniversite çıkışında bir şeyler yapmayı planladığınızda kafelerin üniversiteye yakın olması çok avantajlı oluyor. Bence bu konuda gerçekten güzel yani üniversitenin konumu. Ayrıca üniversitenin manzarası bence çok güzel. Gerçekten güzel. Yani denize bakıyor evet ama bence çok güzel ya. Yani maviliği, işte şehrin o maviliği, <laughs> yeşilliği. Zonguldak ne kadar bayır bir şehir olsa da bayır kısmında, yani bayırdan ibaret bir şehir olsa da diyeyim. Bayır şehir şimdi çok olmadı ama bayırdan ibaret bir şehir olsa da yani üniversite çok da yukarıda kalmıyor açıkçası düşündüğümüzde. Ama üniversitenin manzarası bence çok güzel. Bayırdan inerken yani böyle denize doğru inilmesi benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yürümeyi çok seven biri olarak orada yürürken benim çok hoşuma gidiyor. Ama genelde orada yürürken hep sınavdan çıkmış olduğum için de çok da tadına varamıyorum. Sadece Farabi kampüsü yok, kampüsler de var. Bunlar işte Ereğli, Çaycuma, Alaplı, Devrek, Zonguldak'ın belirli ilçelerindeler. Ve genellikle işte Alaplı, Devrek gibi yerler küçük yerler arkadaşlar. Ben size bunun önceden bilgilerini vereyim. Küçük, gelişmemiş yerler. Yani ben çünkü önceden doğrusunu söylemeye çalışıyorum ama umarım fikirlerinizde yani böyle çok da etkili olmam. Ve inşallah bu videoyu <laughs> yani şey olduktan sonra, yani sonuçlar açıklandıktan sonra falan izlemiyorsunuzdur herhalde. Tercih etmeden önce izleyin ki doğru kararlar verin. Öyle de sürekli Zonguldak'a gelenleri itiyormuşum gibi oldu ama gerçekten bu arada bence güzel bir şehir yani Ereğli. Ereğli'de yaşadığım için şunları biliyorum açıkçası. Eğitim Fakültesi, Denizcilik Fakültesi ve yanlış bilmiyorsam Turizm Fakültesi Ereğli'de.
Şimdi Ereğli'de üniversite öğrencisi olmakla ilgili birazcık bahsedeyim. Genel olarak Ereğli sahil kenarı bir ilçe olduğu için orada yaşaması gayet güzel. Fakat büyük şehirlerden geldiğinizde sıkılabileceğiniz bir yer. Ama bence Ereğli'de mi üniversite öğrencisi olmak istersin, Zonguldak'ta mı derseniz, şimdi kafeler olarak, kafelerin çokluğu olarak bence Zonguldak. Fakat Ereğli, yani sahil kıyaslaması yaptığımızda bence Ereğli. Yani benim tavsiyem Ereğli. Eğitim fakültesine gelenler pişman olmayın. Bilemedim yani, çok da yanlı yorum yapmak istemiyorum ama üniversite öğrencisi olmak ister miydim Ereğli ve Zonguldak'ta? Yani daha öncesinde üniversite öğrencisi olduğum Sakarya ve Çanakkale'ye kıyasla bence sosyal aktivitesi açısından, işte insanları açısından ya da mekan açısından bence Çanakkale ve Sakarya daha iyi. Sadece ben okuyayım, okuluma odaklanayım, aynı zamanda sakin bir yer olsun, işte ben zaten çok şehir gezmeyi sevmiyorum derseniz Ereğli birebir arkadaşlar. Zonguldak da aynı şekilde. Zonguldak küçük bir şehir olduğu için her yere yakın arkadaşlar. Bu açıdan çok iyi. Büyük şehirlere kıyasla işte bir yerlere gitmeye çalışırken olsun zorlanıyorsunuz. İşte vakit kaybı oluyor. Ama Zonguldak ve işte Ereğli'nin kampüslerinde böyle şeyler söz konusu değil açıkçası. Birbirine yakın yerlerde hep bir ihtiyacınız olursa çok yakın. Bu arada tercih ettiyseniz ve tuttuysanız bu kadar da söylediğime bakmayın. Gerçekten manzarası galiba fotoğraf olarak bende yok ama manzara ve kampüsün bu arada büyüklüğü de bence gayet yerinde. Daha öncesinde girdim ve gayet yerinde. Galiba üniversitenin içerisinde kafeler yok diye hatırlıyorum. Şimdi yanlış da olmasın ama üniversitenin hemen kapısının önünde bir sürü kafeler var. O açıdan gayet yeterli bence. Benim Zonguldak hakkında ve Ereğli hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Alaplı Devrek'teki fakülteler yani kampüsler hakkında çok bilgim yok açıkçası. Ama Alaplı, işte Devrek, Çaycuma olsun bunlar çok küçük yerler. Yani Ereğli ve zaten Zonguldak bir il arkadaşlar. Buradaki bahsettiğim Ereğli ve işte Çaycuma, Devrek'i onunla kıyaslayamam tabii ki ama onlar ekstra küçük yerler. O yüzden de gitmeden önce eğer kampüsün içerisini gezen videolar varsa kesinlikle bu tarz videolara bakmanız gerekiyor. O şekilde karar verin. Mesela ben Sakarya ile ilgili video çektiğimde Sakarya'nın kampüsünü hem yürüyerek gezdiğim, hem arabayla gezdiğim, hem sözlerle anlattığım bir sürü videolar çektim. O yüzden de bence Sakarya'ya gelecek insanın artık yani bir tereddütü kalmaması lazım. Her şeyi birebir gösterdim. O yüzden de Zonguldak'la ilgili yani çok o şekilde videolar çekemiyorum ama eğer Zonguldak'ı tercih etmek istiyorsanız da videoları kesinlikle izleyin. Böyle şeyleri izlediğinizde bence şehir hakkında en azından ve üniversite hakkında hayal kırıklığına uğramazsınız. Umarım kafanızda soru işareti kalmamıştır. Eğer kaldıysa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben cevaplamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.